Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Resident Evil'da Dimitrescu'muzun kalesinde hala kızımızı arıyoruz. Ama Dimitrescu'muzun psikopat kızları inatla böyle peşimizden falan geliyor. Bakalım ne yapıyoruz. En son kızlardan birini bizi ham yapmaya çalışırken öldürdük.
Welcome, welcome. You're sure to find something new.
Ha, Dük ne haber? Dükçüm ne haber?
You wish to make a purchase?
Bir şeyler satmak istiyorum sana, gel bakalım. Kristal kafatasını al. Bunlar birleştiriliyor mu?
Have a wonderful adventure. Shall I choose something for you?
O zaman gönül rahatlığıyla satabilirim bunları.
This is all an investment, Ethan.
3 tane bundan var. Bir tane bundan var. 3000 diyor. Bu da bundan olsun. Bu ne? O da o güzel sattım. Yok, bir kalsın bizde.
Dissatisfied? I believe this is a fair price.
Şimdi 20.000 paramız oldu. 10.000'le bir çantamızı geliştirelim. 10.000'in diğer geri kalanıyla da pompalı mermisi yapmayı öğrenelim.
Uh-huh.
Çünkü pompalı mermimiz çok işe yarıyor. Bu neydi? O sniper. Bu demek oluyor ki ilerleyen zamanlarda sniper kullanacağız. Bu da hoşuma gitti bak ha.
Yes, I can see why you'd be interested in that.
Allah bundan evet.
Securing goods is more important than anything.
Aa, keşke şeyi yapsaydık.
Anything, my friend.
Silah güçlendirseydik ya. Aklıma gelmedi, unuttum.
Thank you for your patronage.
Rica ederim. Bir save alalım. En son biz neyi bulduk? Şarabı bulduk. Şarabı da nereye koyuyorduk? Ha, şuraya. Ba.
Oo, gizli mahzenler falanlar filanlar. Dimitrescu'nun bu ne lan? Elimizde pompalıyla koşturuyoruz ya.
Shall I give you the tour?
Lan. Hayır. Abla sen vallahi bir şey yok. Beni bir sal ya. Bir bırak ya beni. Kardeşini nasıl öldürdün bu?
My throat, it's so dry.
Hı? Kardeşin rahmetli oldu ama. <laughs> Çıkacağım abla, sal beni. Dışarı çıkacağım, bırak.
Ugh, so thirsty.
Bu evet aç. Oh be. Allah sonunda gün yüzü görebildim ya. Ne kadar güzel bir şeymiş gün yüzü görmek. Bu şehrin havası niye böyle puslu, soğuk, sessiz? Ne var? Ha, burası geldiğimiz yer. Ne? Oo. Bu kapı. Bir anahtar daha istiyor. Bu kapı. Tabii ki de açık değil. Bu neymiş? Aha. Aha. Şimdi ses yapıyoruz. Dimitrescu gelmesin.
What have you done to my daughter?
Kızıma nasıl dokunursun? Burada da bir kapı var. Devam et, devam et, devam et, devam et. Allah Allah. Ne bu? Burada yüzüyorsun değil mi böyle? Oh. Yüzelim. Kuluk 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 kuluk. Aa.
Hiç böyle fotoğraf falan bir şey var mı burada? Kadınlar erkeklerin ilerlemelerine karşı kördür ancak fakirler efendilerine lütuflarını ekme şansını deneyecektir. Şey diyor. Dur bakayım. Aa, ne yazıyordu? Yok. Böyle olsa. Onu da şöyle çevirsek. Evet. Ben bu işi biliyorum. Kapı var değil mi lan burada? Bir kurtulamadık arkadaş. İn aşağı in. İn. Nasıl bir kaledir ya? Öyle sallanıyorsun lan. Oğlum sudan çok korkuyorum ya.
What the hell?
Vallahi bak sudan çok korkuyorum ya. Aa şurada kıpraşma var. Hey niye oraya sabitledi bak. Baba. Yer miyim lan ben? Su ha. Baba bir tane daha geliyor. Hop. Mortingen. Var mı burada bir şey? Var. Güzel. Oğlum çok geriyor bu oyun beni ya. Oradan bir şeyler düşüyor sürekli.
Git git. Vallahi senlik bir şey yok. Git ablaya. Var mı lan başka? Hop hop hop, manyağa bak. Bir de elinde kılıçla geliyorlar ya. Baltayla kılıçla insanın vurulur. Zaten elimiz yok, kolumuz yok, bacağımız koptu. Bu nedir ya? Bu nedir Allah aşkına ya? Biri bana söylesin ya. Buradan bir şey çıkar mı ya? Var şurada bak. Hepsi pusucu olmuş ya. Ben bir şarjör yenilemesi daha. Oğlum ayakkabı falan var ya. Giyip giyip şey yapıp bakın şuradan. Bir iki tane ayakkabı versenize bana. Dellenme. Dellenme. Aha bir tane var. Vallahi şarjör bitti. Lan. Vallahi beynini kodumu görürsün ha. Neden bu diye dolaşıyorsunuz? Bıktık ya, yeter. Bir şey var mı burada? Aha. Lan. Oğlum bela mısın? Bir git. Aha mermim de bitti. Ben mermi yapmam lazım. Tipine bak ya. Psikopat gibi peşimde ya Allah'ın rahatsızı. Pasa be be be. Bıktık ya, yeter. Şimdi devam edelim. Ne yaptık biz? Yukarı çıktık. Bu ne? Pasa bir zeytin dalı veriyorsun ama. Bu ne?
Ethan bana bir kere bile şaşırtmıyorsun ya. Valla hiç şaşırtmıyor ya. Bastı her yer kırılıyor adamın. Tahtaysa kesin kıracak. Başka kaçarı yok yani. Telefon abla. İlla bekliyor ya. 2 saat çaldı kar bekliyor telefondaki.
Mother Miranda, I regret to inform you that Ethan Winters has escaped that fool Heisenberg.
Anne Miranda. Oo. Size üzülerek bildirmek isterim ki Ethan Winters o aptal Heisenberg'den kaçtı.
Because he is in my castle and has already proven too much for my daughters to handle.
Çünkü o benim şatomda ve kızlarımın üstesinden geleceğini kanıtladı.
When I find him...
Onu bulduğumda dedi. Durun sonra.
No, Mother Miranda.
Hayır anne Miranda.
Yes, of course, I understand the importance of the ceremony.
Evet.
I won't let you down.
Elbette törenin önemini anlıyorum. Seni hayal kırıklığına uğratmayacağım dedi.
Oh! To hell with the ceremony!
Törenin canı cehenneme.
That man will pay for what he's done.
Bu adam yaptıklarının bedelini ödeyecek. Abla çok kızdı. Ama o telefondaki Miranda'ya söyle. Ara söyle de ki geliyorum. Hazırlansın. Ya da saklansın bilmiyorum. Ona da ki Ethan Winters geliyor. Gitti. Bir kere şaşırtın beni ya.
Rose, where are you?
Aa, Rose nerede? Rose'un beşiği mi lan bu? Bu ne? Oo, anahtar bulduk. Şimdi diyor ki hepimiz anne Miranda tarafından anne Miranda'nın tamam. Hepimiz anne Miranda tarafından babasının kaderine karar vermemiz için çağrıldık. Çocuğun babasının kaderine karar vermemiz için çağırdık. Sadece o ünlü buluşmayı düşünmek hiç bile beni ürpertiyor. O zalimlere kardeş gibi davrandığımı düşünmek, özellikle Heisenberg. Zaten sevmiyor belli, ilk başta kavga ediyordu. Maktul cesedi ben istiyorum falan filan diye. O aylak suratına tokat atsalar görgü kurallarını bilmezdi. Ne kadar bilenmişse abla. Neden? Neden bana onlarla aynı şekilde onlara davrandığı gibi bana davranmıyor diyor. Bana bu şatoyu, ebedi kızları, ebedi hayatı verdi değil mi? Ben onun favorisi değil miyim? Ben özel değil miyim? Bir içeceğe ihtiyacım var dedi.
Tamam, içeceğe ihtiyacın varsa bundan bize ne yani? Yanlış mıyım? Git iç. Hadi bakalım. Artık anahtarımız var. Açarız kapıyı.
Oh, shit.
Oy.
There you are. All this for a child who isn't even here.
İşte buradasın. Bütün bunlar burada olan, bütün bunlar burada
What the hell do...
You ungrateful, selfish wretch!
olmayan çocuk için mi diyor?
You come into my house!
Senin nankör bencil sefil evime geliyorsun.
You lay your filthy man hands on my daughters!
Pis ellerini kızlarıma sürüyorsun.
And now you even try to steal my property!
Ve şimdi malımı mı çalmaya çalışıyorsun?
How dare!
Bu ne cüret?
Rest while you can, because I will hunt you, and I will break you!
Yapabiliyorken dinlen. Çünkü seni avlayacağım.
Go ahead, do your worst.
Devam et. En kötüsünü yap. Oğlum emin misin bak. İçinde hiç geri vites yok ya. Tamam anladık kardeş, çocuğun yok ama ya ayıp be. Azıcık bir şey yap ya. Pardon özür dilerim abla, hani yanlışlıkla oldu falan bir şeyler de yani. Hı hı, kapı. Burada niye hiçbir şey yok ya? Mermi, altın, herhangi bir mühimmat, her şey olur şu an bana. Aha, o kadar çok ihtiyacım var. Ne aldık lan biz? Ne burası kapalı. Bıktım yemin ediyorum ya. Mühimmattan bıktım ya. Aç orayı da. Onun.
Like I'd let you get away.
Oha.
You'll be sliced to ribbons
Sanki gitmene izin vermişim gibi parça parça edeceğim seni dedi.
before you ever see that child.
Çocuğunu görmeden önce. Abla kolum.
You will learn what it means to insult House Dimitrescu.
Ananı avradını, kapalı burası.
Just
E benim
it's too late to turn back.
Abla ağzıma sıçtın. Çok açım diyor. Oğlum kol lan. He? Hayır.
Abla beni bir sal ya. Çok korkuttu abla beni. Kapıyı aç, kapıyı aç, kapıyı aç. Oh.
Running will get you nowhere!
Vallahi olmaz bu ya. Kolumuz ya zaten bir kolumuzun yarısı yoktu ve diğer kolumuz da buradan gitti. Baksana ya. O tutkalla yapıştır istiyorsan. O ne öyle? Ne yapıyorsun ya? Tek kolla mı oynayacağız biz? Oha. Yuh. Oğlum kolumuzu taktılar.
Good. Man, screw this castle.
Bu nasıl bir kale lan diyor. Oğlum. Aha. Hasta mısınız lan? Buraya nasıl çıktınız siz? Başka var mı? Vallahi var. Vallahi alnını alnına koruma. Oğlum manyak mısınız siz ya? Deli misiniz lan? Şimdi sağda solda var mı yine? <laughs> Pusu kuruyormuş yerde yatarken falan. Aha. Ananı avradım. Ya, mermi bitti. Oğlum pompalı sizin için daha kötü bak.
Başka bitti mi lan? Manyak mısınız oğlum? Bir salın lan. Artık anahtarımız var. İstediğimiz kapıyı açabiliriz. Evet. Güzel. Şimdi bütün düşmanlarımızı temizledik. Bu arada bir tane bulmuşum daha. O maskelerden. 4 tane maskeye ihtiyacım var. Onları da bulmak artık sonraki bölüme kaldı.
Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın. Bu arada like ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.